İrlanda'nın batısındaki Galway şehrindeyim şu anda. on beş Temmuz iki bin on iki Pazar. Akşam saatleri Galway'de yağmur başladı. Ee, İşlek Caddesi'nden şehir meydanına doğru gidiyorum. Yeşillik bir meydan. Air Meydanı ismi. Evet. İşte şu karşıda görmüş olduğunuz meydan. Güllerle donatılmış, çiçeklerle donatılmış, rengarenk, tertemiz bir meydan. İzmir Karşıyaka'daki faytoncular gibi faytoncular var burada da. Evet. Galway meydanı burası. Bu meydan benim çok hoşuma gitti çünkü çiçekler rengarenk. Harika.